Sevgili gençler, hepinize yeniden merhaba. Yeni bir konu anlatım videosu ile karşınızdayım. Bu videoda üçgenin yardımcı elemanlarını, kenar ortayı, açı ortayı ve yüksekliği öğreneceğiz. Kaleminiz, kağıdınız ve en önemlisi siz de hazırsanız başlayalım.
Kenar ortay, üçgenin bir köşesinden çıkıp karşı kenarın orta noktası ile birleşen doğru parçasına kenar ortay denir. Adı üzerinde kenarı ortadan ikiye bölecek. Bakınız burada yanda verilen A B C üçgeninde A D doğru parçası B C kenarına ait kenar ortaydır. B C kenarının kenar ortası, kenar ortayı diğer açıdan geliyor gördüğünüz gibi ve bir üçgende üç tane kenar ortay çizilebilir. Bu kenar ortaylar üçgenin iç bölgesinde kesişir. Nasıl olur bakalım. Hemen gördüğünüz gibi A B C üçgenimiz burada. Yine aynı üçgenimiz. A köşesinden B C kenarına bir kenar ortay çizdik ve bakın bunlar birbirine eşit. Neden? Kenarı ortadan ikiye böldü. Daha sonra bakıyorum A C kenarına ait kenar ortay neresi? B'den geliyor yani B E. A B kenarına ait kenar ortay da C köşesinden geliyor ve C F doğru parçası. Ve bakın farklı farklı şekiller koymuşuz. Burada iki yuvarlak var. Yani A F ile F B, A E ile E C, D C ile de D B doğru parçaları birbirlerine eşittir diyoruz. Bu şekilde ilk sorumuza bakalım. Aşağıdaki kareli kağıt üzerinde verilen üçgenlerin kenar ortaylarını çiziniz. Hemen çizelim bakalım. Şimdi bakacağım. E, nereden yapalım? Şöyle A'dan mesela C'ye kenar ortay indirelim. Sayalım kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane, sekiz birim var. sekizin yarısı kaç? dört. O zaman burada bakın bir, iki, üç, dört. Tam buraya gelecek şekilde ne yapacağım? A'dan bir doğru parçası çizeceğim. Bakın tam A köşesinden buraya gelecek. Buna da ne diyelim mesela? F diyelim. A F, B C kenarının nesi? Kenar ortayı. Devam edelim. C'den A B'ye çizelim. Bakın A B kaç birim toplamda? Gördüğünüz gibi dört birim. E dördün yarısı kaç? iki. O zaman iki, iki olacak şekilde tam bakın tam burası orta. C'den bir doğru parçası çizelim.
Tamamdır. Sonra bir de ne yapacağız? B'den bir kenar ortay çizeceğiz ve bitecek. Burada bakalım sayarsak, yani tam olarak net değil, hani cetvelle ölçmemiz lazım fakat buradan kesiştirirsek bu da bu şekilde oluyor. Eşit olduklarını göstermek için ne yapmamız lazım? Diyeceğiz ki mesela şuraların isimlerini vermedik tabii, A F dedik. Burası C T olsun mesela. Burası da B L olsun diyelim ki. O zaman ne oluyor? Şuradaki A L ile L C birbirine eşit. Sonra B F ile F, tabii bu sefer iki çizgi değil, üç çizgi farklı olsun. B F ile F C birbirine eşit ve son olarak A T ile B T birbirine eşit. Kenar ortay. Bitti bu kadar. Diğerlerine hemen bir bakalım. Diğer üçgenlerimize. Silelim tabii burayı. Hemen geldim buraya. D E F üçgenim var şimdi. Peki bu D E F üçgeninde bakın hani E F'nin kenar ortayını bulmak gayet kolay. Nasıl yapacağız? Tabii ki de şurası kaç birim sayalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ise yine yarısı ne olacak? dört olacak. Yani bir, iki, üç, dört. Tam olarak burası. Hemen birleştiriyorum. Nereden? E F'ye D köşesinden bir doğru parçası çizelim. Tamamdır. Tam köşe olmadı ama sorun değil. Şu an daha iyi oldu. Güzel. Oraya da bir isim verelim yine. D C olsun. E C ile bu sefer buraları mesela ne yapalım? Üçgen şekli koyayım. E C ile C F birbirine eşit. Sonra aynı şekilde devam edersek burada da bakıyorum tam ortası. Şu an dediğim gibi hani cetvelle ölçmediğimiz için biraz daha göz kararı olacak. Bu kısmı çiziyorum. Bir de F'den de D E'ye çizersek, F'den de D E'ye çizersem yaklaşık aynen burası oluyor. Ölçtüğümüzde de hani e, yaklaşık değerler olacak. Şu an ama onunla vakit kaybetmiyoruz. E, genelde hani ya e, açıyla yapılır ya da ne yapılır? Bakın hani düz kenarları size sorar. Kenar ortayı neresidir diye. Şimdi o zaman ben buraya C demiştim. Buraya da ne diyelim mesela A diyelim. D A ile A F de birbirine eşit. Bakın burada bir çizgi yaptım ve buraya da ne diyelim? B diyelim. D B ile de B E birbirine eşit. Burada da yine ne yapalım bakalım.
İki çizgi koydum, bitti. Kenar ortay söylediğimiz gibi kenarı ortadan ikiye bölen doğru parçası ve E F kenarına ait kenar ortay nereden geliyor? Hep diğer köşeden geliyor. Onu hiçbir zaman unutmayalım. Son bilgimiz de neydi? Bu kenar ortaylar her zaman üçgenin içerisinde kesişiyorlar. Açıortay, kenar ortayda olduğu gibi bu sefer de açıyı ortadan ikiye bölen doğru parçasına açıortay diyoruz. Üçgenin bir açısını iki eş parçaya bölen doğru parçasına açıortay denir. Yanda verilen A B C üçgeninde B D doğru parçası B açısına ait açıortaydır. Nasıl anladık? Bakın B açısı dik açı. Şöyle çizelim. Tam olarak bunun hani ortası gördüğünüz gibi şu doğru olduğu için bunu böyle birleştirdim. Ve ne oldu? Gördüğünüz gibi B D açıortayı oldu. B açısına ait açıortay. Bir üçgende üç açıortay çizilebilir. Bu açıortaylar üçgenin iç bölgesinde kesişir. Devam edelim. Gördüğünüz gibi burada üçgenimiz var. A B C üçgenimiz ve A açısına ait açıortayımız A D. Evet ve bakın açılar eşit olduğu için de yine aynı şekli yapmışız. Sonra B açısına ait açıortay neresi? B E ve C açısına ait açıortay C F. Bakın hepsinin işaretleri hani şu kendi içlerinde aynı fakat e, aynı, mesela burada tek çizgi yapmışız. Burada iki çizgi farklı olduğunu göstermek için buna dikkat edelim. Yükseklik, üçgenin bir köşesinden karşısındaki kenara veya uzantısına çizilen dikmeye yükseklik denir. Yanda gördüğünüz A B C üçgeninde A D doğru parçası B C kenarına ait yüksekliktir. Bakın hani dik açı olması önemli. Bir üçgende üç yükseklik çizilebilir. Fakat dikkat edin, şunu söylemedim. Yükseklikler üçgenin iç bölgesinde kesişir diye söylemedik. Özellikle neden? Çünkü bu durum değişebiliyor. Bakalım hangi durumlar varmış. Dar açılı üçgende yükseklik. Dar açılı üçgende yükseklik, dar açılı ne demek bir kere? Tüm açıları doksan dereceden küçük demek. Bakınız şurada B C kenarına ait yükseklik A D, A C kenarına ait yükseklik B E ve A B kenarına ait yükseklik C F. Ve fark ettiyseniz dar açılı üçgende bu üç yükseklik de üçgenin iç bölgesinde kesişir.
Dik üçgende yükseklik. Dik üçgenlerde dik kenarlar aynı zamanda yüksekliktir. Ne demek hocam? Şu demek, A B kenarına ait yükseklik. Bakın nereden geliyor bu diklik? C B oluyor ve C B kenarına ait yükseklik de A B'dir. A C kenarına ait yükseklik ise nedir? B'den inen dikme yani B D'dir diyoruz. Bu kadar. Geniş açılı üçgende yükseklik. Geniş açılı üçgende geniş açılı demek açılarından bir tanesi doksandan doksan dereceden büyük demek. Geniş açılı üçgende yüksekliklerden ikisi üçgenin dış bölgesindedir. Neden? Bakalım hemen. Bakın B C kenarına ait olan yükseklik nereden gelmek zorunda? Diğer köşeden gelmek zorunda, diğer harften. B C ise A'dan gelecek. Bakın A'dan herhangi bir yere ben şöyle bir doğru parçası çizsem bunun doksan derece olma ihtimali yok. O yüzden ne yapıyorum? B C'yi uzantı şeklinde uzatıyorum. Ve ne yapıyorum? A'dan bir dikme indiriyorum. Burada gördüğünüz A D doğru parçası B C kenarına ait yükseklik. Peki şu kısım kolay. Geniş açıdan indirilen, bakın sadece burası geniş açı. E, yani B köşesinden indirilen şu dikmede nedir? A C kenarına ait yüksekliktir ve geniş açılı üçgende içeride olan tek yüksekliğimiz burada gördüğünüz geniş açıdan inen B E doğru parçasıdır. Tamam, şimdi B C kenarına indirdik yüksekliğimizi. A C'yi de indirdik. A B kenarına nasıl indireceğiz peki? A B'yi de C'den indireceğim. Ne yapacağım? Yine A B'yi tık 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 uzatıyorum. C'yi de uzatıyorum. Dik bir şekilde kesiştirdim. Burada gördüğümüz C F nedir? A B kenarının yüksekliğidir. Peki ben bunların bu yüksekliğin, üç yüksekliğin de uzantılarını bakın bir uzatalım. A D'yi uzattım. B E'yi de uzattım. C F'yi de uzattım. Ve bakın bu üç yüksekliğin uzantısı nerede kesişti? Üçgenin dışında bir bölgede kesişti. Dar açılı üçgen olursa ne oluyordu? İçeride kesişiyorlardı. Geniş açılı olursa bakın dışarıda kesişiyor. Ve dik açılı üçgende ne oluyordu? Üçgenin o dik, dik köşesinde yükseklikler kesişiyordu diyoruz. Sadece birazcık daha fazla özellik olma durumu yükseklikte mevcut. Aşağıdaki üçgenlerin B C kenarlarına ait yüksekliklerini çiziniz. B C'ye nereden yükseklik indireceğim? Diğer harften, yani A'dan. E zaten bu dik üçgen. O zaman B C kenarına ait yükseklik A C kenarıdır diyoruz. Şuradaki dikmeyi de gösterelim. Bu kadar, geçelim diğerine.
Bu sefer geniş açılı bir üçgenimiz var ve bu geniş açılı üçgende ne yapacağız? B C kenarına ait yüksekliği A'dan çizeceğiz ve bu dar açının yüksekliğini bulabilmek için ne yapmam lazım? B C kenarını uzatmam lazım. B C'yi nereden indireceğiz? A, E, A'dan, A açısından, A köşesinden yüksekliğimizi indirdiğimiz zaman çizelim şöyle. Evet, şurada gördüğümüz, hatta ismini de verelim. Mesela burası da D olsun, D noktası. Buradaki A D doğru parçası B C kenarının yüksekliğidir diyoruz. Bu sefer de dar açılı bir üçgenimiz var. B C kenarına ait yükseklik nereden gelecek? A'dan gelecek. Üçgenin yani iç bölgesinde hemen A'dan dik bir şekilde B C kenarına bir dikme indirelim. Gördüğünüz gibi doksan derece ve hemen yazdık böyle. Bitti bu kadar. Buraya da yine ne diyelim bu sefer? F diyelim. A F doğru parçası B C kenarına ait yüksekliktir deriz. Genel olarak kenarortay, açıortay ve yüksekliği gördük. Bir de özel durumlarımız var. Bunlar neler? İkizkenar üçgen ve eşkenar üçgende ne oluyor? Farklı ne var? Onlara sizinle birlikte bir bakalım. İkizkenar üçgenlerde ikizkenarların birleştiği köşeden karşısındaki kenara çizilen dikme hem yükseklik hem açıortay hem de kenarortaydır. Yani şurada iki tane aynı olan açımız var. Bunun haricindeki diğer açıdan indirilen yükseklik hem açıortay hem de neymiş bakın kenarortaymış. Size ya ikizkenar üçgen der, sizin bunları yapmanızı ister ya da ikizkenar üçgen olduğunu söylemez. Sana bir bakarsın hem dikme hem kenarortay hem açıortaysa demek ki dersin bu üçgen bir ikizkenar üçgendir dersin. A B ve A C'yi sen hani eşit olduğunu sen gösterirsin, sen söylersin. Bu kadar sorularda daha iyi anlayacağız ve nasıl kullanmamız gerektiğini kavrayacağız. Peki eşkenar üçgenin farkı ne? Eşkenar üçgende de yine ne diyorum? Bir köşeden indirilen dikme hem açıortay hem kenarortay. Fakat ikizkenar üçgende olduğu gibi farklı açıyı bulup da yapmıyoruz. Zaten burada eşkenar üçgende tüm açılar eşit olduğu için herhangi bir açıdan, herhangi bir köşeden indirilen dikmemiz hem yükseklik hem kenarortay hem de açıortay. Bakın otuz otuz yazmışız. Neden? Çünkü eşkenar üçgenin tüm açıları neydi? altmış altmış altmıştı. E, altmışın da yarısı tabii ki ne oluyor? otuz otuz şeklinde oluyor dedik. Sorularımıza yavaş yavaş geçelim.
Sorulara geçelim dedim fakat son bir özelliğimiz var. Bu da çok önemli. Bir dik üçgende dik açının karşısındaki kenara ait kenar ortayın, yani şurada bakın dik üçgen karşısındaki kenara B C kenarına ait kenar ortayın uzunluğu, şu uzunluk A D, bu kenar uzunluğunun B C'nin yarısına eşittir. Yani burası toplamda B C kenarı yirmi ise bu nedir? ondur. Bunları da iki eşit parçaya ayırır. Hatta biz buna muhteşem üçlü de diyebiliyoruz. Neden? Bu üçlü birbirine eşit olduğu için. Birkaç soruyla da iyice bu özellikleri konumuzu pekiştireceğiz ve videoyu bitireceğiz. Aşağıdaki A B C üçgeninde A D açıortay olduğuna göre açıortay ise şu iki açı birbirine eşit. Hemen yaptım. E, A D C açısının şöyle yapalım hatta ölçüsü kaç derecedir demiş. A D C neresi? A D C yani bana şurayı soruyor. Buraya x dersem. Şimdi nasıl yapacağız? Gayet kolay bir soru. Bakın burada bir A B C üçgenimiz var. Tüm üçgenlerin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Ben yüz seksen dereceden buradaki yetmişi ve kırkı çıkartırsam şu A açısının tamamı kaç bulur muyum? Tabii ki de bulurum. yüz seksenden yüz onu çıkartırsam geriye yetmiş derece kalır. E, açı ortaydı. yetmişi de ikiye bölersem demek ki şu parçaların her biri kaç? otuz beş, otuz beş. Tamamdır. Peki bir de burada bir A D C üçgeni var mı? Evet. Burada da aynı şekilde yine tüm üçgenlerin iç açıları yüz seksen. yüz seksenden de bu otuz beş ve kırkı çıkartırsam istediğim açıyı bulurum. otuz beş ile kırkı toplarsak kaç yapıyor? yetmiş beş yapıyor. yüz seksenden de yetmiş beşi çıkartırsam cevabımı yani yüz beş dereceyi bulurum. Aşağıda verilen dik üçgende A D kenarortay. Bakın A D kenarortay demek ki bu kenarlar birbirine eşit. Hemen muhteşem üçlüyü hatırlıyorum. Ne demiştik? Dik üçgende dik açıdan inen bu kenarortay bu B C kenarının yarısına eşitti. Yani bu üçlü birbirine eşit. C D on altı santimetre ise bu da on altı, bu da on altı. Bakın bir yandan soruyu okuyorum, bir yandan bildiğim şeyleri kullandığım için soruyu çözüyorum. A D'yi sormuş. A D'yi buldum bile. Cevabım on altı santimetre. Soru altı. Aşağıda verilen A B C üçgeni eşkenar üçgen. B D ve C E yüksekliktir. B D yükseklik doksan derece, C E de yükseklik. Buna göre D F C açısının ölçüsü kaç derecedir? Bana şurayı soruyor. Buraya x diyelim. Şimdi bu neymiş? Eşkenar bir üçgenmiş. O zaman ben neyi biliyordum? Eşkenar üçgendeki tüm yükseklikler hem kenar ortaydı hem neydi? Açıortaydı değil mi? Ve açılarımız normalde altmış derece olduğu için, yani normal dediğim açıortayla bölünmemiş hali. Buralara kaç kaç olur? Hemen yazalım. altmışın yarısı otuz, otuz. E bakın burası dikse burası da dik. E doksan. Şurada bir D F C dik üçgeni oldu. O zaman ne yaparım? yüz seksen dereceden şuradaki doksanı ve otuzu çıkartırsam neyi bulurum? X'in kaç derece olduğunu bulurum. doksan ile otuzu toplarsam yüz yirmi yapar. yüz seksen dereceden de yüz yirmi dereceyi çıkartırsak ne yaparız? Buranın D F C açısının altmış derece olduğunu buluruz. Soru yedi. Yukarıdaki A B C üçgeninde bakalım A B C, C D açıortaymış ve yükseklikmiş. A D de beş santimetre olduğuna göre B D acaba kaçtır diyor. E şimdi biz neyi biliyorduk? Bu bir ikizkenar üçgen kesinlikle. Neden? Çünkü hem açıortay hem yükseklikse aynı zamanda ne olması lazım? Kenar ortay olması lazım. Eşkenar üçgende olabilir mi? Evet olabilir ama ikizkenar olduğu kesin. Eşkenar olayını bilmiyorum. O zaman burası da kesinlikle nedir? Bize sorduğu yerde beş santimetredir. Soru bitti.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.